Evet, merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi RTX geçtim. RTX'e geçtim. Yani dünya çok daha değişik görünüyor aslında. Şurada camlar var. Bakın mesela. Şuradan küçülüyor, büyüyor falan. Çok fazla değişik şeyler var. Yansıyor her tarafın. <laughs> Şu camdaki şeyin yansımasına bak. Çok güzel duruyorlar. Evet. En son ha, evet, etraf böyle. Bakın suyun içine bir göstereyim size. Şöyle görüyor musunuz? Yansıyor falan. Çok güzel. Şunları bir kırayım. Tamam. Evet, en son hatırladığım kadarıyla şey olmuştuk. Yine ben de ay, ölmüştüm. Bu yüzden oraya geri gideceğim derken köylü. Bu neymiş? Yiyorsun falan. Benim zümrütüm yok be. Aga be. Şöyle gidelim biz. Evet, çukurumuz burada. Hemen Nether'a geri dönelim. Evet, şu anda döndüğüm ekipmanlar mükemmel. Bir de artık RTX olduğu için modumda böyle gözüküyor cevherler. Bu yüzden fark edilmesi daha kolay. Evet, şimdi aşağıya iniyoruz. Örümcek. Bu arada siz sanırım böyle yerleri göremiyorsunuz. Aa, Enderman. Nerede? Bir dakika, Enderman vardı. Ya işte. Bir de şurada bir şeyler vardı sanki. Aynen, demirler var burada bir sürü. Ah. Aa, burayı biliyorum, burayı biliyorum. Buradan çıkış yok. Buradan geri çık. Çık hemen da, gitmeden geri çık. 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 Evet. Tamam. Aa, iskelet gel buraya. Seni kazmayla öldüreceğim. Evet, işte böyle artık yayım var. Aa, portal. Ah. Yalnız portal çok güzel görünüyor. Portal vallahi çok güzel görünüyor. Oha, çok parlak, çok güzel. Gidiyorum o zaman. Hadi gö. Oo, lav. Hadi bay bay.
Evet, sonunda dipsiz çukura geri döndük. Benim öyle öyle bitiremediğim Nether'a geri döndüm. Şuradaki gazlar hala ses çıkartıyor. Üf, hiç sevmiyorum hiç. Şöyle bir yolumuza çıkalım. Tamamdır. Burası bizim yoldu. Böyle ilerleyelim. Ben yine kesiyorum oraları. Yani ben gelince görürsünüz. Evet. Geri geldim. Eşyalarımı aldım. Size orayı gösterememiş olabilirim ama lütfen hemen kızmayın. Lan. Lan o ne? Elmas. Elmas, elmas, elmas. Vallahi bunu bilerek olmadı. Cidden. Bunu hiç beklemiyordum. Koy şuraya. Buradan atlayamam ama sen koy. Kırarım. Lan bu tahta. Ha, demek ki o bir yol. O zaman kırmayalım. Ama nasıl geçeceğim? Sen de toprakmışsın. O zaman... Evet. Daha mantıklı. Ve yanlış yere koydum. Tamam. Ölmedim. Ölmeyeceğim. Evet. Ah, burada su varmış. Ben niye buraya gitmedim? Ölseydim. Ah, bu sefer... Evet, öldüm. Lütfen ya. Lütfen. Ah, evet. Yine öldüm. Mükemmel. Yo, yani artık çalışmıyorum. Ne zaman bir şey yapmaya çalışsam hep öldüğüm için yani artık çok fazla bir etki etmiyor. Ne yapacaksın işte? Yapacak bir şey yok. Şimdi geri gidip onları geri alacağım. Neden mi? Ay, yanlış yer. Neden mi? Çünkü ben çok zeki birisi olduğum için bütün demirlerimi harcıyorum. İsteyerek de istemeyerek de oraya gideceğim. Çakıl değil, bana toprak ver. Tamam. Orada hiç kılıç var mı? Yok. Okum da gitti. Okum da vardı. Ama Tamam, hadi gidelim. Şuralardan geçelim. Tüccar gitmiş. Köylü tüccar. Bir de her şey çok güzel gözüküyor ya. Şu gerçek hayat gibi görünüyor. Çok fazla öyle görünüyor. Ay düşme ha. Bu çukuru kazarken de video çekmiştim, hatırlıyorum. Yani kazarken de inerken ilk videomda herhalde. Orada düşmüştüm hep. Ama ölmemiştim. O zaman ölmüyordum. Neden şimdi ölüyorum? Yanlış yer. Evet, artık portalın yolunu ezberledim. Evet, ezberlememişim. Oy, düşme, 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 düşme. Evet, mükemmel. Şimdi nereden gideceğim? Ama sanki şuradaydı. Lan su vardı burada. Hani niye canım gitti? Vay bak, bendeki şu şans. Şurada su yok. Şurada bir sürü su var. Gelip de su olmayan yere düşüyorum. Mükemmel ya. Altınlar var. Ama benim gözüm elmaslarda. Oo iyi. Lava dikkat, lava dikkat. Sadece redstone, sadece. Sadece. Evet, onu da alamadım. Lan! Lama! Ne işin var? Katil lama. Tam katil değilsin ama burnun çok fazla palyaçoya benziyor. Senden uzaklaşmak istiyorum lama. Lütfen sahibini geri bul. Biz... Bu oyun lanetli mi ya? Burada lavın dibinde bir tane lama var. Burada creeper halay çekiyor. Başımda bekliyor. Of. Cidden. Bu dünya beni sevmiyor. Bu Minecraft dünyası beni sevmiyor. Bir sürü 30 tane toprak bloğum var. Hiçbirini koy. Aa, portal, portal, portal. Tamam. Atlamamam gerek ama atlayacağım. Koy şuraya. Tamam. Safe. Güvenli, güvenli. Hadi. Zıpla. Tamam. Tamam, tamam, geldik, geldik, geldik. Gideceğim yer şurası. Evet, hatırlıyorum. Tamamdır. Şimdi asla zıplamayacağım. Ve işte geldik. Elmaslar. İşte bu. Bu RTX'in çok yardımı dokundu.
Olmasaydı bilemezdim burada elmasların olduğunu. Su azalmıyor mu? Su niye azalmıyor? Su azalsana ha. Su varken kıramam. Çok yavaş geliyorlar. Evet. 4 tane elmas. Yaşasın. Ve şurada gelmişken bir tane de redstone gördüm. Şunları da toplayalım. Belki gelecekte sistemler yaparız. Tamamdır. Artık lav görmek istemiyorum. Eve gitmek istiyorum ben. Eve nereden gideceğim? O, burada bir sürü demir varmış. Evde demir bitiyor. Doğru, ben demir görüp hiç almıyorum. Çok mantıklı. O demirin altından altın çıkıyor. Vay canına, şimdi şanslı olmaya başladım. Sarı sarı parlıyorlar. Şöyle gideyim. Ah be, bir de sizin altınızdan elmas falan çıkıyormuş diye ümit ettim ama çıkmadı. Aa, evet, redstone da olur. Ama elmas bir tık daha değerli sanki ha. Evet, bakayım belki şimdi şuralardan falan. Evet, gerçekten de şanslı olmaya başladım sanırım. <laughs> Evet. Şimdi şuradan bir maden daha çıkacak. Ay pardon. Şuradan. Evet, çıkmadılar. Tamam. Bu kadar açgözlülük olmaz. Bu kadar yeter. Bu kadarı yeter bana. Şimdi geri çıkma zamanı. Tamam, topladım. Hadi seni de alayım. Hadi tamam, senin de gözün kalmasın burada. Tamamdır. Hadi gidelim. Evet, şimdi yolu bu tekrardan bulmaya çalışacağım. Şimdi lava düşeceğim bak. Bir de Enderman var herhalde. Ve bir şey öğrendim. Öğrendim değil de keşfettim. Enderman'lere bir daha asla zırhım olmadan saldırmamalıyım. Ay zombi. O yüzden Enderman. Al satayım, hayır ya. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Bir tane daha var. Sesi geliyor. Zombi de var. Niye böyle ya? Zombi. Tamam. Burada çimen mi var? Çimen ne alaka?
Ah işte. Gizemli zombi. Şimdi boğulmuş olacak. Nereye gidiyor? Zombilerin gizemli inini buldum. İşte orası zombi base'i. Bir tanesini burada bırakacağım. O ışık yapsın bize. Evet, zombilerin gizli base'ine inmeyeceğim tabii ki de salak zombi. Beni öyle kandıramazsın. Gizli base'inize diye beni sokup da öldüremezsin sonra. O lapis. Lapisler de mavi parlıyorlar. Şimdi beynimizi kurcalayan bir soru. Ben buraları hiç hatırlamıyorum. Evet. Tam da şanslı oldum derken. Ve yine evet, evi kaybettim. Bir tane çıkış. Değil mi? Nasıl değil ya? Mavi parlıyordu burası. O zaman yukarıda çıkış olmalı. Evet. Bunu yapmayacağım. Yaparsam evin yerini temelli olarak unutmuş olurum. Zaten evin yerini belirten çok da fazla bir şeyim yok. Portalı bulsam yeter aslında. O bana evin yerini gösterir. Zaten kazmayla canavar dövüyorum. Baksana, dışarıdan ışık geliyormuş gibi parlıyor. Yarasalar ve iskelet. Ve burada çimen var. Evet. Küçük bir çimenimiz var. Anda zombi ve aşağıda tahta var. Tabii ben zombiye ne yapacağım? Kazmayla döveceğim. Çünkü ben kazma adam. Evet, sonunda buldum seni portal. Portalı kır. Ama kesin o portal değildir. Obsidyen mi var? Aynen. Ya yeter, bıktım, ben yukarıya çıkmak istiyorum ya. Cidden çok bunaldım artık, bu ne? Evet, doğru yolu buldum sonunda. Bu ne abi ya? Her bir yere gittiğimde ölüyorum. Az. Aa! Bu arada az önce küfür ettim. Ya nasıl ya? Su?
Tamam, oradan çıkıyoruz. Buraya geliyorum. Bir garip ya, lanetli. Bak burayı yine unutuyordum. Lanetli bir oyun. Minecraft. Ya yemek. Ah ah, geliyor geliyor. İskelet sesi. Evet, gerçekten yeter artık. Çıkmak istiyorum. Balık falan yemek istiyorum. Bırakın beni. Gece oluyor herhalde. Önümü de göremiyorum. Bu ne arkadaş? Ben buradan daha önce hiç çıkmadım mı? Hiç çıkış yeri yapmamışım. Lan lan aa! Tamam. Zehirlenmiş olabilirim ama ölmekten iyidir. İşte lanetli lama. Ben demiyor muyum oyun lanetli? Lama buraya da gelmiş. Pis lama. Lan tükürüyor. <laughs> Lan tükürme. Tükürükten iğrenirim. Desem biraz yalan olmaz herhalde. Of, yemek yok bir şey ya. Buğdaylar artık olsun, kaç gündür orada bekliyorlar. Oyun günü. Hala büyümedi bunlar. Kapat kapıyı. Yemek. Ya, örümcek sesi. Ha, delireceğim ya. Delireceğim. Tamam uyu. Uyu, sabah bakarım, uyu. Oh, evin içine girdi. Yanın. Hayvanlar. Yanın. <laughs> Tamam, gerçekten cani değilim. Redstone tozlarını at, elmasları at, toprak kırık taşı at, ender incisi. Tamamdır. Artık ender incimiz de var. Seni de at. Demir kazma bende kalsın. Onunla adam dövüyorum. Lan. Lanetli bu oyun. Bu oyun lanetli. Büyücünün ne işi var ya? Tövbe bismillah ya. Blok ver bana, ben şeyden atlayacağım. Balkondan. Ne biçim şey ya. Evden çıkacağım. Lan. Evet, şimdi benim bu oyunun lanetli olmadığı hakkında benim fikrimi değiştirmeye çalışın. Evimin üst katında örümcek çıktı. Cidden evimin üst katında bir örümcek.
Aa, büyücünün sesi geliyor. Şimdi bana bir tane büyü şişesi atacak. Lan koşamıyordum, dur. Büyücü nerede? Vay, gizli kaçış yeri. Lan büyücü! Hayır! Ya. Bu yenilebiliyor mu? Yeniliyormuş. Suya atlamam gerek. Boğulmuş var. Koyun. Oraya gidemem. Ya nasılsın? Aa, lan. Korkuyorum, hayır. Öleceğim, hayır, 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 hayır. Aa! Sana! Dur. Öl. Satayım. Aa! Lanetli. Korkuyorum artık. Bu oyun gerçekten lanetli. Belki siz buna inanmıyorsunuz ama öyle. Olmuş ve elinde şey var. Oğlum bu ne ya? Balık tutmaya geliyorum. Yarım kalbim var. Ya sopayla döveceğim. Al, ver, ver. Tamam, uzakla baba atıyor, atıyor, atacak, atacak. Hayır, hayır, atamazsın, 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 atamazsın. Ben gittim, ben gittim, gittim ki ben gittim. Hadi at, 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 atsana, hadi. Atamazsın tabi. Aç şu kapıyı, kapat. Bu ne ya? Evimin üst katında örümcek çıktı. Pişir şunu. Örümcek gözü pişiyor mu? Onu da yiyelim. Ama o da zehirler kesin. Örümceğin gözü ya. Nasıl yiyeceğim? Piş. Pişmiyor. Canım dol. Gel de bu oyunun lanetli olmadığına beni inandır. Evimde pusu kurmuş beni bekliyor. Şuna bak ya. Yarım kalbim var diyorum. Al örümcek gözünü mü yiyeyim? Ne istiyorsun? Canım da dolmuyor. Bu ne ya? Ama boğulmuşun sesi geliyor. Evet, bu oyun kesinlikle lanetli değil. Devam. Buradan oraya atlamam gerek. Boğulmuş. Beni öldüremeyeceksin. Lan. Ne? Nasıl? Nasıl öldüğümü ben bile bilmiyorum ama. Of. Yeter. Ah, cidden yeter artık. Gerçekten yeter. Yeter. Yeter.
Çok şey olmaya başladı artık. Ve ölüm ve ölme sebebim aşağı düşmekmiş. Ulan çitten aşağı düştüm. Çitten aşağı düşünce nasıl olabilir? Şuradaydım ve bana aşağıya düştün dedi. Bu oyun lanetli. Bu oyun gerçekten bir lanetli var. Abi boğulmuş hala orada. Ama iyi bir yanı var. Artık aç değilim. Ve artık dersimi aldım. Koşmayacağım. Koşunca... Aa, tüccar. Bir an duraksadım. Büyücü falan mı diye. Al ver bunu. Al örümcek gözü vereyim. Yok olmaz mı? Al demir kazma. Bunu da mı istemiyorsun? Ne yapayım o zaman? Öl. Pislik. Kazıklamaya çalışıyor beni. 5 tane zümrüt ver diyor. Bilmem ne vereyim diyor. Evet. Bu camdan giriş iyi ki yapmışım. Balkondan. Böylece lanetli canavarlarla karşılaşmak zorunda değilim. Nerede o lanetli boğulmuş? Evet boğulmuş. Bugün de sana yakalanmadık. Şu camı kırsam ona elindeyken atar mı acaba? Neyse bunu sorgulamamam gerek sanırım. Tamam o zaman ne yapalım? Görüşürüz. Yani bu oyunun lanetli olmadığı hakkında herhangi bir düşünceniz varsa lütfen yoruma atın. Bu oyun gerçekten lanetli. Gerçekten. İki tane Enderman'le karşılaştım. Gözlerine bakmadan bana saldırmaya geldiler. Eve geldim. Boğulmuş evin dışında bekliyor. Hatta boğulmuş direkt şurada bekliyor. Burada mezarımı kazmak için bekliyor. Ondan önce büyücü vardı. Direkt yine evimin yanında. Lavın yanında lama gördüm mağarada. Sonra zıplayıp zıplayıp duran bir creeper gördüm. Evet, o iki enderman bana saldırdılar. Şurada yüksekten düşüp de öldün dedi ama düşmedim. Şu yüksekten düşmek mi karşıma, hayırdır? Bu mu? Bu mu düşmek? Şu an atacak şimdi elindeki şeyi. Evet, bu oyun gerçekten de lanetli. Ne zaman bir şey yapmaya çalışsam beni öldürmek üzere kurulmuş. Ah, neyse. Tamamdır. Hepinize bay bay. Görüşürüz.